Çocuk kesecek mi sen? Of ateşsiz ha. Aa potu nereye attı? Aynen.
Onu...
Oha ne yapıyor bu amına? Oha. <laughs> Ne yap?
Göster, göster, göster. Semi, Semi, aa, Semi kestin.
Arzu kim?
Semi, sen nesin?
Tamam hay.
Aldı. Semi giy içine, kuvvet yok. Semi giy içine. Kuvvet yok. Giy. Kes.
Vur.
Semi kes. Semi ölüyor.
Kaskı patladı.
Öldü Gökben'de kaç. Kaç. Öldü Gökben'de kaç.
Otu.
Bu kestiniz adamı ama.
Oh!
Q'la
Aldın mı? Rusya ben de türen adama gitmek yok bende. R2 geri dönüşüm 2.
Dedim Rage 1 yarım kalbi gittiğinde bile pot basıyordu.
Ha Rage 1 çünkü. Allah Gökü kırıldı. Gökü kırıldı.
Bende.
Ben de attım. Atamadım.
Kes dedim.
Kapadım. Tamam bekle.
Sağ
Sen mi yapacaksın, sen mi edeceksin falan dediler. Vallahi ben yaptım. Hako yeni nesil Escobar. Alıyorum bir saate 35.000 dolar. Bunu da buradan peşin peşin söyleyeyim. Yazacak olan ona göre konser yazar.
Kestim.
Depoyu görmedin ki oğlum. Neyse.
Ya nereden bilsin işte bu cihazı gitmeyi. Görmüyorum. Değil mi yani? Önemli değil. Oğlum beni desteklesene Chester.
Kestim ben de, oh be.
Helal lan.
Aslan ortak. Vur.
Bu tag çok itici bir tag ya.
Düşmedim. Helal.
Bende. Setleri toplasana.
Sen de.
Ejip de alacak, Ejip de alacak. Bir tane it vursana adamı. Oğlum sen nesin lan? Kapıyı mapıyı kapat. Koko Allah çarpsın salaksın kanka.
Gülüşe bak, gülüşe bak.
Bir tane daha
Koko dal. Koko.
Girdi kapat, girdi girdi. Allah belanı vermesin. <laughs> Öldü.
Dönün koşusu yok harbi.
Ya farm işleri çok karmaşık ya.
Kanka yanıyorum.
Atla atla atla. Aşağıda.
Giren çıkan.
Ya derin koşusu yok.
Öleceğim öleceğim. Atlarsam ölürüm. Çok vuruyor.
Ölmezsin. Derin koşusu yok.
Hadi artık Koko keseceğim mi çocuğu ya?
Tam Göksel.
Küstü enayi ya enik.
Arkadaş geliyor. Arkadaş gelecek. Arkadaş gelecek.
Bu çağrı he, bu çağrı yemez.
Yok çayımız.
Al.
Arkadaş çayemezsin arkadaş. Çayemez öyle kötü oynamıyor. Abartma kanka.
Para sen ekli kanka claim'i be.
Hadi bakayım. 619 sallandı. Hıttı şallandı. Mıttı şallandı.
Harbi Kayra bak ciddi diyorum.
Aşağı attı beni ya.
Ekleyeyim lan chest ya. Ben kahve bir isim işim ya.
Ha?
Ekleyeyim lan kardeş.
Şuraya. Kes şunu anasını.
Abi sen ekleye dur, ben geliyorum.
Yapmadım işte, gel. Bir şey değil mi?
Çocuk
Vursam giriyormuşum ya. Tut.
Şallama.
Üf, gene düştüm ya.
Kapıya ok atsana. Koko beni kestin.
Sen mi öldün ya?
Beni kestin Koko. O da öldü.
Adamı da kestim.
Tam direkt dışarı çık. Set toplama, set toplama, set toplama. Kapa çık, kapa çık, kapa çık.
Kapı açıkmış lan. <laughs>
Yalan söylüyorsan önemli değil. Nedense inanıyorum ben sana. Sırtımdan vuracaksan hiç sorun değil. Nedense güveniyorum ben sana. İlk olmayacak hadi. Sıktım kalbimi. Tekrardan yeni. Hadi tekrardan dene. Yalan söylüyorsan önemli değil.
Atlasana alabileceksin. Ya gitti kanka.
Saniyem var. 4 saniye. Tamam geç sen köşeye, ben seni tutacağım.
Tam gel. Gel gir. Yanıma gel.
Geç geç en arkaya. Geç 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 geç. Tamam rahat ol. Kılıç almaya çıktı yukarı.
Koko full okla 7 saniye, 7 saniye full okla, full okla.
Vuramayacak ki oradan.
Aa kaçırdım.
Kaçtım.
Bu da iyi kılıç ya. İyi kılıç.
Bir anda 4 ortak almamız yok mu kanka?
İyi kılıç. Eğlence'yle bunlar bir yere gelemiyor ki kanki.
Yani.
Aga bundan bir... Bak sana bir şey diyeyim mi? Öyle bir şey olsa böyle hani böyle 10 saniye sürüyor ya.
Kayra pencereye gidiyoruz.
Kanka
Gidiyoruz mu?
Ben hatırlamıyorum.
kestim Koko bende.
La pek zekilik kesiyor becerisi bu la şey.
Aa Gök sende, Gök sende, Gök sende kaç. Gökü ne?
Ananı var 3.
Oo! Oklarsın bak, oklarsın.
İnternete gitti.
Senin için hani salak Koko.
Gök bende ençleri. 14 mad bir ananı sikeyim.
<laughs>
2 enç. Oo! Koko! Bende.
Hayır.
<laughs> Koko değilim ben ya sana.
Çek bir duman hadi dönsün dünyan. Kazanıyorum para, gerçekleşiyor rüyam. Peşimdeydi hep param, bundan üzgünüm ama yapıyorsam kötülük senin için bu mama. Pa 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 pa, nakit para, pa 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 pa, illegal bana verdi yara. Pa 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 pa, hazır kas. Çıkmak bilmez kafamdan, sen sandın bunu makara. Bensiz sakın yatalım.
Oluyor. Yerleri de hun yapmış.
Ah! Attım bu sefer. Sal sal attım. Attım.
Niye Q'ladın ortak?
Bir yarım kalp üstünde pot yok diyorum.
Sen oradan çık, ben götüreyim.
Sen bir de
Niye Q'ladı mı bu yine?
7 7.
Öldü. Vallahi öldü.
Oh be sonunda bir ya.
Pardon.
Öldü, bir daha öldü. Ben hissettim. Öldü vallahi öldü.
İşte sağlık var.
Öldü. Allah çarpsın öldü.
Ay
Vur artık. Öl artık.
Bir daha tekledim.
Birincisi tutsaydı ne olurdu?
Ananı sikerdim.
Adam editi gösterdi be.
Kanka.
Adam editi gösterdi be.
Adam editi gösterdi. Bak geç.
Hı. Vagona vermem kanka. Öldü. Aslanım benim be.
Salak amına koyayım, Allah çarpsın salak ya. Ben de öyle hissediyorum da.
Vagona vermem ya kanka.
Kanka.
Bir de öldü.
Ananı sikeyim. Klavye ortak ne yapıyorsun?